Hatay Büyükşehir Belediye Günün anlam ve
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla çocuklarımızı sevindiren, birbiriyle kenetlendiren, aynı zamanda spor aşkını öğreten, onları sağlam vücut, sağlam kafada bulunur. Ama sağlam vücut ve sağlam kafa bulmak için de spor yapmak lazım. Spordan sonra ders çalışmak lazım ruhuyla geleceğe hazırlamak adına ikinci yılını doldurduğumuz bu turnuvada çocuklarımız ter dökecek.